Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İntegralde yirmi üçüncü testte kalmıştık. yirmi üçüncü testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusunda diyor ki bize f ve g tanımlı olduğu aralıkla türevlenebilir iki fonksiyon. Peki aşağıda f ve g fonksiyonu birinci türevlerin işaret tablosu verilmiş. Yani birinci türevinin işaret tablosuna bakarak biz f fonksiyonu hakkında azalandır, artandır yorumu yapabiliriz. O zaman bizim fonksiyonumuz, ne bileyim sallayayım, beşte şöyle bir şey olacak galiba. Değil mi? beşe kadar azalan, beşten sonra da artan olacak. Bu hangi fonksiyon? F fonksiyonu. G fonksiyonu da ee, ne olacak? üçe kadar artan, üçten sonra azalan. Şimdi şunu şöyle taşıyabilecek miyiz peki? Şöyle taşıyalım. üç diyelim mesela şurası. Şöyle olsun. üçten sonra da azalan ama nereden geçiyor falan bilmiyorum ben. Şurası üç ama. Onu biliyorum. Şurası da üç. Şimdi bizden istediği şey üç ile beş arasında şu bölgenin alanını istiyor bizden. Tabii hani bu fonksiyon nereden geçer? Bu kısmı böyle mi geçer? Alttan mı geçer bilmiyorum. Şimdi onu yorumlayacağız biz. Şimdi diyor ki bize f'in tersinde bir beş ya da f beş birmiş. Burası birmiş. Peki. G üç de dörtmüş. Burası da dörtmüş. Peki o zaman bizim alanımız, şimdi şöyle bir şey yapsak. Hmm, onu nasıl yapalım? Şu, şunu yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şurada sıkışacak kalacak bir alan bizimkisi. Değil mi? Şurada sıkışacak kalacak bir alan şurası. İntegralin aşağı hangisi olabilir demiş. G'den F'i çıkaracağız. G yukarıdaki, F de aşağıdaki. Şimdi şurası iki birim Soner. Şurası da üç birim, altı. Demek ki altıdan daha dar bir alana sıkışık orası. O zaman bu şık, buna uygun olan tek şık ne şıkkı? A şıkkındaki beş virgül sekiz. Çünkü şurada da biraz boşluğumuz olacak. Şurada da biraz boşluğumuz olacak. Şu yeşil bölge, yani şu üçünün toplamı altı yapıyor ama yeşil bölge o altıdan daha küçük olacak. Şıklara baktığınız zaman şunları iptal ederseniz A şıkkının olduğunu görebilirsiniz. Yani ben ne yaptım? Artanlığı azalanlığı grafiğin üzerine aktarıp oradan soru hakkında yorum yaptım. Böyle tarz birkaç tane daha çıkmıştı önceki testlerde. Güzel sorulardandır. Bilginiz olsun. Şimdi M'den N'e fx buymuş. M'den N'e gx buymuş. M'den N'e gx eksi fx de on sekizmiş. Şimdi benim anladığım şu yine. Yine biz bir koordinat düzlemi çizelim. F, G fonksiyonlarını uyduralım. Buna da gerek yok hatta. Şurası G fonksiyonu olsun.
Şurası da f fonksiyonu olsun. Kesiştikleri yerde m'den n'e olsun. Evet, oldu şimdi. Şimdi şurası beş a artı dokuz. F'in altında kalan alan. Yani f'in altında kalan alan burası. Şurası. Şimdi G'nin altında kalan alan bunun tamamı. Yani yedi a artı on üç. O zaman buraya iki a artı dört kaldı galiba. Çünkü bundan bunu çıkardım. Şurası o geldi. He, burası da on sekizmiş. Yani iki a artı dört de on sekizmiş o zaman. Şuradan böyle bir yorum elde edebiliriz. on dört, a kaç geldi? yedi geldi. Bizden ne istiyor? M'den N'e f'in altında. Yani şurayı istiyor. O zaman beş a artı dokuzu istiyor. A yerine yedi yazarsak otuz beş, dokuz daha kırk dört Malatya mı yapıyor? İkinci sorumuzun cevabı evet, Denizli. Malatya mı Denizli mi? Yani kırk dört plak olarak Malatya'da, şık olarak Denizli. Hadi bakalım. Hastayken hiç espri yapamıyorum. üç. A bir ile on üç kapalı aralığında bir sayıymış. İkinci dereceden bir f fonksiyonunun ikinci türevi sıfırdan küçük. İkinci dereceden bir fonksiyon. Fx A ne? Ha, A'yı şurada uyduracağız. O A değil yani. Neyse şimdi bakalım bir. O zaman mx kare artı nx artı t olsun. Şimdi bunu iki kere türevini alırsanız, bir kere türevini aldınız iki mx artı n, bir daha türevini aldınız. Ne oldu? iki m oldu. İkinci türevi sıfırdan küçükse, he, bana diyor ki benim kollarım aşağı bakar diyor. Değil mi? Bir, bak oradan o bilgiyi edindik. Kollar M H negatif olacak. Yani kollar aşağı bakacak. Benim parabolümün kolları aşağı bakıyor. Peki. F bir eşittir F on üç. Bak bu aslında bizim sıklıkla kullandığımız bir şey. Yani parabolde aynı hizadaki noktaların görüntüleri aynıydı. O zaman R'si toplamının yarısı yani yedi. yedide bir tepemiz var bizim. Doğru mu? Aynen. Kollar da aşağı bakıyor. Böyle böyle yaptım şimdi ben bunu. X bir ile x iki arasındaki fark da on ikiden fazla. Yani bu taraf altıdan fazla olacak. Bu taraf da altıdan fazla olacak. Neyse şöyle yap. Tamam öyle kalsın ya. Şöyle olsun. Ama burası altıdan, yani burası on üçten büyük bir şey burası. Şurası da e, birden küçük bir şey. bir ile altı arasında. bir ile altı arasında. Şurası. bir ile altı arasında. Fx. A ile on üç arasında. Şimdi burası on üçten büyüktü. O zaman A ile on üç arası şöyle, A ile on üç arası şurada kaldı. Şimdi şu arkadaş mesela burası S, burası T olsun. S T'den büyük, eşit.
O zaman A ne olabilir diyor. Şimdi burası bir birim ya. Burası sekiz olursa, bak şimdi burası altı birim, şurası da altı birim. Tamam, okey. Eğer bire altı, sekize on üç olursa S ile T birbirine eşit olur. T o zaman bu T, yani şu sekiz bu taraflarda biraz daha olmalı ki S'in T'den büyük olduğu garantilensin. O zaman A sekiz olabilir, dokuz olabilir, on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir. on üç olabilir mi? A olur, niye olmasın? O da olur. A'nın alabileceği değerler bunlar. Bunları topla diyor. sekiz, on üç, yirmi bir. Bir yirmi bir daha, bir yirmi bir daha, altmış üç. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı o zaman ne geldi arkadaşlar? altmış üç geldi diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Geldik dördüncü sorumuza. Türevi bu. Türevi doğrusal. Yani bizim fonksiyonumuz ikinci derece. Ax kare artı bx artı c. Bakın burası eksi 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 artı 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 artı. Yani fonksiyon ikiye kadar azalan, ikiden sonra artan. Şöyle bir şey o zaman. R'si iki. Benim parabolüm şöyle bir yerde şöyle bir şey olacak. R'si iki yani eksi b bölü iki a'sı iki. O zaman b eksi dört a yaptı. Şurası eksi dört a yaptı. Şöyle olsun. Olur mu? Neden oldu? Tekrar söylüyorum. Şuraya kadar azalan, oradan sonra benim fonksiyonum artan ikideyken. O zaman fonksiyon bu şekilde. F altı. <clears throat> F altı altı yaz sonra bakayım oraya. altı, otuz altı, otuz iki A artı C. iki yaz bakayım Soner buraya. Yalnız burası x'li Soner. Unutma. Şöyle olacak. Evet evet şimdi oldu. altı yazalım bakalım şuralara. O zaman ne yaptı? otuz altı A'dan yirmi dört A çıktı. on iki A artı C ile üç tane F iki. F iki iki ver Soner bakayım buralara. dört A eksi sekiz A artı C. Ne oldu? Eksi dört A artı C. Nin üç katı ile topla diyor. He, o zaman bunlar birbirini götürdü. O zaman dört C otuz iki. O zaman C kaç geldi? sekiz. F sıfır fonksiyonun sabit terimi. sekiz. Ceyhan. Gördük mü? Dördüncü soru. İttire ittire soruyu çözdük. Yani burada neyi anladık biz? ikide fonksiyonun artan, azalanlıktan artanlığa geçtiğini anladık.
Fonksiyon doğrusal fonksiyonsa türevi kendisi paraboliktir. Paraboleye göre yazdık. R'si iki idi. ikiye göre şuradaki katsayılarını belirledik. Sonra da vatandaşın istediği f altı artı üç f iki eşittir otuz ikiyi bulunca zaten soru kendi kendine geldi. Yani soru uzaktan ben böyle çözdürürüm şöyle çözdürürüm demiyor. Senin zorlamanla soru çıkıyor. Tam üniversite sınav sorusu. Peki güzel. Geldik beşe. F fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyon olup tersim var diyor. Grafiği aşağıdaki gibidir. bir ile iki arasında bu arkadaş artı altı ile yirmi dört, altı ile yirmi dört burası f'in tersi demek, y eksenine yasla demek. Şurası. Yani bunun cevabı S. Bak şimdi. Burada büyük ihtimal değişken değiştireceğim. Çünkü şurasının türevini alınca geliyor. X kare artı bire u dedim. iki x dx ne geldi güzel kardeşim? Du geldi. Bak tam burası. iki x dx du oldu. E buraya da u demiştik. O zaman ne oldu orası? Fu du oldu. Kaçtan kaça? Bak şimdi sınırlar x'e göreydi. Ben o sınırları şimdi u'ya çevireceğim. iki verdim. beş. bir verdim. iki. Şimdi artık bunların u olmasının bir esprisi yok. ikiden beşe fx dx. Burası da ikiden beşe fx dx. Heh, yani orası da burası. Zaten belliydi orası da olacağı da. Kıvrandırttı. Burası da t. Bu ikisinin toplamını istiyor. E şimdi bu dikdörtgen alanı şurası on iki. Toplam alan yüz yirmi. yüz yirmiden ne yapacağız? on ikiyi çıkartacağız. O zaman ne geldi? yüz sekiz. S artı T'nin toplamı yüz sekiz geldi diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun cevabıydı. Geldik altıya. İki tane şöyle yarım daire vermiş. Y eşit, daire değil ya. Y eşittir parabolü o. Y eşittir x kare parabolü. He, burası orijin. Tamam. Şurası orijin. Şöyle. Tamam peki. E K K O O L L F birbirine eşit. E K K O O L L F birbirine eşit. Şu şunu da o zaman. Bak şu mavi var ya şurada o zaman aslında. A B altı. A B neresi? Şurası altı. He, şurası üç. Şurası üç. O zaman x'e üç verirsek burası dokuz. Ve o zaman bu da dokuz. Peki. Yeşil, şekildeki yeşile boyalı bölgenin alanları toplamının maviye boyalı alanların toplamının oranı. E tamam işte. Aslında şöyle bir şey değil mi bu? Burası S. Burası iki S. Yani şu mavinin alanları toplamı S. Burası iki S. E burası da iki S. Burası da iki S. Burası da iki S. sekiz S. Yeşillerin toplamı. Mavi de S. Kaç katıdır? sekiz katıdır.
Evet, aynen. Altıncı sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Şimdi geldik yedinci sorumuza ve testimizin de son sorusuna. Şimdi diyor ki bana, ne diyor bir okuyalım bir. Aşağıda dik koordinat düzleminde bir parabol ile verilen doğrular arasında kalan taralı bölgenin alanları toplamı gösterilmiştir. Tepe noktası burası ikiye beş A bir. ikiye altı A bir. Bu da A iki. A iki A birden daha küçük. O zaman bizim A birimiz bur bizim A birimiz burada aslında. A ikimiz de burada. Baktığımız zaman A iki de burada. Şimdi ne istiyor benden? S bir, S iki, S üç şu taralı alanların kıyasını istiyor. Şimdi tepe noktası mesela bir, yedi, sekiz, dört. Yani şurası dört. Tepe noktası dört. Burada ne yapmış? Bak şimdi iki, beş, şurası dörttü değil mi? Şimdi mantıken düşünelim. dört sabit. iki soldaki, soldaki iki sabit. beşti. Biraz daha ne yaptı? İçeri gitti. Bu tarafa doğru gitti. Yani şu alanı biraz daha daralttı. O zaman S iki S birden daha küçüktür. Değil mi? Aynen. Çünkü beşten ne yaptık? altıya geçtik. Şuradaki kırmızı alanı biraz daha küçülttük. Yani üstteki alan daha büyükmüş aslında. Peki burada ne diyor? A iki daha aşağıda üçe altı. üçe altıyı kimle kıyaslayalım? Tepe noktası kaçtı bunun? dört müydü? dörttü. Şimdi dörttü. Şununla mı kıyaslayalım? Hangisi daha büyük? S bir mi daha büyük? Şununla kıyaslayalım. ikiye beş. üçe altı. Şimdi iki idi. üç yaptı. Bu bu taraf. Şimdi şurası bir birim. Şurası iki birim. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Şurası iki birim. Şurası iki birim. Şurası bir birim. Yok, şurası iki birim. Şurası bir birim. Biz büyük ihtimal ee, şey bu aşağı indiği için, şu A iki daha aşağıda olduğu için daha büyük çıkacak. bire iki, ikiye bir. Alanlar aynı aslında. Eğer ki böyle kalsaydı, yani bu da A bir olsaydı alanlar eşit gelecekti ama bir tık aşağı indirdiği için yani bunun aynısının biraz daha fazladan alanı sahibi. Yani o zaman S üç daha büyük oldu. En büyük S üç oldu. S iki, S bir, S üç. Var mı S iki, S bir, S üç? S iki, S bir, S üç. Bursa diyorum. Bakalım. Bursa.
Değil mi? Tamam. Böylece yirmi üçüncü testin de son sorusunu tamamladık arkadaşlar. Ve yirmi üç test tamamlandı. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.